Aa, olur mu öyle şey? Kıyas, kıyas en kötü şey. Bir çocuğa yapabileceğin en büyük kötülüklerden bir tanesi de çocuğunu başkasıyla kıyaslamak. Ben yapmam. Yapanı da uyarırım. Olur mu öyle şey ya? Olur mu? Her çocuğun ayrı ayrı yeteneği vardır. Yapma. Kıyas olmaz. Kıyas doğru bir şey değil. Yapmam. Kesinlikle. Hayatta imkansız. Merve ne yaptın yavrum sen, ne yaptın? 400 puan nedir Merve? 400 puan nedir Merve? Bu çalışmanın karşılığında, bu kadar uğraşın karşısında 400 puan mı? Bak Cemil abinin kızına. Cemil abinin kızına bak, Cemil abinin kızına. Neydi o Cemil abinin kızının adı?
Yaşın.
Yaşın. Kaç puan almış? 480 puan almış. Utanıyorum, yemin ediyorum. Cemil abin karşıdan geliyor. Yolumu değiştiriyorum. Utanıyorum Merve, utanıyorum. Alt kattaki kız. Ha? Alt kattaki kızın adı neydi? Alt kattaki kızı diyorum ya.
Hale.
Hale. Hale ne yapmış? Hale kaç puan almış? Ha, biliyor musun?
350.
Ha? 350 mi? O Hale değil. Bir alt kattaki kızdan bahsediyorum ben. O kız kaç puan almış? O kız da çok yüksek puan almış. Hepsi seni geçmiş. Hepsi seni geçmiş. Merve, geçmişler. Çok kötü durumdayım. Çok moralim bozuk. Çok sinirliyim. Çok üzdün beni. Babana bunu yapma Merve. Babana bunu yapma. Yapma.